Günaydın. Sonunda Kandy Ella treni için tren istasyonumuza geldik. Ama hala tuttu. Biraz erken geleyim dedim. Alırım biletimi rahat rahat ikinci sınıf alacağım diye. Adam tutturmuş dünden beri saat 8'de gel, saat 8'de gel. 8'e 35 geçe tren kalkıyor. 8'de bilet satmaya başlayacak. 7'yi 20 geçiyor. Burada beklemece. Fena. Neyse. Biraz bir şeyler atıştırıp bir kendime gelirim. Ben daha uyanmadım ama bütün Kandy sokaklarda. Ya burada hayat ne kadar çok hızlı başlıyor ya. Herkes sokaklarda. Biletimizi alalım, trenimize geçelim. Kandy Ella'ya yolculuğumuz başlasın. Bileniniz vardır, bilmeyeniniz yoksa Kandy Ella treni dünyadaki en iyi tren rotalarından bir tanesidir. 7 saat sürüyor. Yeşilliklerin içerisinden gidiyor. Aslında çok uzun bir yol değil. 7 saatlik bir yol değil ama çok yavaş gittiği için, sindire sindire gittiği için 7 saat sürüyor. Merak ediyorum bakalım nasıl olacak. Burada da şey gördüm. Az önce bir tren durdu. Şöyle bir turist ablamız bisikletiyle indi. Belli ki Sri Lanka'yı bisikletle geziyor ama kesinlikle Kandy'nin çevresine mesela gittiğimde Sigiriye'ye falan otobüsle falan geçiyorum ya. Hatta yolları burası bisikletlik değil. Hem burada yokuşlar çok fazla. Hadi yokuş bir şey değil ama sürücüler çok ilginçler yani. Bisiklet var ya ezilip ezilip gider. Tuk tuklar bile birbirine giriyor burada. Bisikletli abla burada korkar biraz. Ona başarılar diliyorum. Ben de saat 8'e kadar biletimi bekliyorum. Aldık bileti, bekliyoruz. Daha kaç dakika? 15 dakika var ya. Bilet kişi başı 600 rupi ikinci sınıf. Göstereceğim ikinci sınıf nasılmış diye ben de merak ediyorum. İkinci sınıf normalde oturma garantili diye biliyorum ama oturma garantisi yok dedi. Epey bir doldu burası ya. Şöyle. Şöyle.
Gelsin bir atlayacağız. Kişi başı 600 rupi verdik. 600 rupi 2 dolar yapmıyor. 1200, 3,5 dolar falan yapıyor. 7 saat sürecek. Çok turist var. Çok turist var gerçekten ya. Yani şu an Sri Lanka'da gördüğüm en fazla turisti bugün tren istasyonunda görüyorum. Bu kadar. Şu an ikinci sınıfta bekleyenlerin %80'i 90'ı turist. Tabii meşhur bir tren yolculuğu olduğu için. Hadi biz trenimizi bekleyelim. Biz bindik trene. 8.30'dakine binmedik. 11.40'ı bekledik. Ben ne zaman açıyorum bir yerden geçiyor sesli sesli ya. Biz 8.30'dakine binmedik. 11.40'ı bekledik. 11.40 geldi. O daha sakindi. İkinci sınıf aldık. Üçüncü sınıf daha bir kalabalık. İkinci sınıf aldık ama ikinci sınıfta şöyle bir ayrım var. İki farklı ikinci sınıf var. Biri aylar öncesinden internetten alınan çok pahalı biletler var. Orada kesin oturuyorsun. Ayakta da kimse yok. Bir de şu an göstereceğim gibi ikinci sınıf var. Oturma garantili değil. Oturursan koltuklar rahat. Durak geldikçe sakinlemeye başlıyor. Sabahki çok çok kötüydü ya. Durak geldikçe bir sakinlemeye başlıyor. Sakinledikçe otururuz. Şu an zaten şehirden yeni yeni çıkıyor. Dışarısı normal manzara. Yani Colombo'dan geldiğim trendeki manzaralar şu anda daha güzeldi. Zaten Ella'ya yaklaştıkça manzaralar güzelleşiyor. Bakalım, benim merak ettiğim kaç saat sürüyor oldu. Çünkü bazı yerlerde 7 saat yazıyor. Bazı yerlerde 4 saatte varıyor diyor. Şöyle tren şu şekilde ayaktalar. Çantaları şuraya koyduk. Biraz böyle çıktıktan sonra artık şöyle kapıya yaklaşırım. Şurada da kapı var. Bakalım. Bindik gidiyoruz. Biraz sakinledikçe size çekim yaparım. Biniyor, 5 biniyor. Değişik değişik. Bol bol böyle satıcılar gelip gidiyor. Durdukça hurra kim nereyi kaparsa. Bu arada eskiden bu tren tamamen maviymiş ama şimdi böyle mavi kırmızı. İyi ki 11.40'ı bekledik ya. Sabah 8'dekini görmeniz lazım. Millet şuradan böyle çok acayip bir şeydi yani. Biz de yer bulmak için çekemedim o. İyi ki 11'i bekledim. Zaten bu arada 8.30 dediği de 9.30'da geldi. Biraz daha bekler 11'i görürüz dedik. 11'i gördük. İyi oldu, güzel oldu. Bu daha bir sakinler. Yaklaştıkça da bir azalır.
Bu arada bu ikinci sınıf biletin fiyatı 600 rupi, kaç dolar yapıyor? 2 dolar yapmıyor bu arada. Ama oturmalı, kesin garantili, önceden internetten alacağınız biletin fiyatı, baktım bazı sitelerde 20 dolar, bazılarında 25 dolar, bazılarında 30 küsür dolar, çeşit çeşit var. İsteyen onlara da bakabilir. Gücü yeten, gördüm onlar güzeldi. Kimse ayakta beklemiyor. Yerin belli, her şey belli. Güzeldi. Ben almam. Vermem o parayı. Böyle giderim 20 küsür dolara. Mis gibi. Püfür püfür. Oturmak isteyen alsın onu. Şöyle halen şehir taraflarındayız. Ha böyle gidelim. Püfür püfür. Şöyle sarkanları göstereyim. Sri Lankalılar zaten çok sarkıyorlar. Onlar böyle trenin kenarında yaşamayı seviyorlar anladığım kadarıyla. Benim burada ikinci tren yolculuğum. Uzun olacak galiba.
Old days, I used to think I'm the problem, that I was way too sensitive, reacting way too much. Until I realized we were different types, carrying a different triggers, scaring us to death. Oh, someday we will collide someplace where we can hide our space. Forget the world outside just for a while. Some way we will be fine, safe place, just you and I, always. I will wait for us to collide. I'll wait, I'll wait.
Çok güzel bir köy var karşıda. Hava hafif kapandı. Bazı yerlerde açık. O yüzden çok güzel böyle ışıklar var. Bazı yerlerde kapalı. Güzel de bir serinledi ha. Yağmasın mı bir yağmur? Bence yağsın bir yağmur. Bak. Çatı çatı fotoğraf çekiyor. Buralar. Sizin Valla Sri Lankalılar turistlerden daha çok fotoğraf çekiyorlar. Onlardan daha çok oturup izliyorlar. Onlardan daha çok sarkıyorlar.
Need you didn't meet.
İlginç.
But that's all days. Now that we see each other, can we slow down, start over? Come closer. Oh, someday we will collide someplace where we can hide our space. Forget the world outside just for a while. Some way we will be fine, safe place, just you and I, always. I will wait for us to collide. No one's perfect, but we are perfect together. Oh, together. No one's perfect, but we are perfect together. Oh, together.
Şimdi bir de böyle anlatayım da tren çok giderken çok ses geliyor. Şimdi yolun yarısına kadar geldik. Ben bir 1,5-2 saat falan kapıda oturdum. Çok keyifliydi. Şu anda yine halen kapıdayım da böyle. Şurada oturmuş değilim. Ama trenin doluluğu halen tıklım tıklım. Biraz iniyor, biraz biniyor, biraz iniyor, biraz biniyor. Şöyle iniyorlar, biniyorlar. İniyorlar. Tabii herkes kapılara oturmak istiyor. Öyle bir de bir dert var. Unutmadan söyleyeyim de aklınızda olsun. Böyle gelen falan olursa tren yönüne doğru sağ taraftaki kapılara oturursanız veya sağ taraftaki yerlere oturursanız daha az şeylerde duruyor. Mesela şu an istasyonda durmuşuz ya, oradan inen binen var ama buradan kimse yok. Burası böyle bu şekilde duruyor. İkide bir kalkıp inmenize gerek yok. Binen kişi orada kendini zorla oturtmasına da gerek kalmıyor. Giden yöne doğru sağ taraf kapıları daha mantıklı arkadaşlar, aklınızda olsun. Bunu bir kenarda tutun. Gelenler muhtemelen oturamazsınız. Yani çok, yani sezon diyeceğim de turist değil, yerli çok zaten. Sabah da turist çoktu. Her türlü burası böyle dolu olur. Bari kapıda rahatça yerinizi bulun. Zaten kapıda rahat rahat güzel güzel manzara izlersiniz. Pencereden de olur. Sarkarsınız. Ayaklarınızı sarkıtırsınız. Otlar da yer bol bol.
Kalkarken böyle yapıyor ya. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Burası ne? Burası Hatton. Yolunu çok dönemeçli yerlerden götürdüğü için mesela normalde Hatton çok daha bir sapa bir yerde kalıyor. Ama Kandy Ella treni Hatton'dan geçiyor. Gidiyoruz. Tren durunca konuşmaları yapıyorum da gerçekten çok keyifli bir yolculuk ama uzun. Ben çok merak ediyorum 140 kilometre nasıl 7 saat sürüyor diye. Ya gitmemesi gereken, gitmeyeceğini düşündüğüm her yerden gidiyor. Sri Lanka'nın ortasından resmen zikzak çiziyor. Böyle yaparsa tabii ki 7 saat sürer ama güzel. Oturacak yeri bulduysanız, rahatsanız güzel. Ama içeride bulamadıysanız ayakta 7 saat birazcık sıkıntı. Yani sabah 8'de özellikle ben o doluluğu falan gördüm. Binemiyorsun. İkinci sınıfın ekstra oturulacak yeri, sadece oturulacak yerine işte fazladan paralı bir ay önceden falan bunları öğrenince sinir oldum. 11'i o yüzden bekledim. İyi ki de beklemişim. Daha bir sakin bir tren geldi. Ama aklınızda olsun, bu tren dolu yani. Yani böyle rahat rahat gidebileceğinizi düşünmeyin. Hatta büyük bir çantayla geldiğinizde işte çantam ne olacak, çantamı nereye koyacağım, o tarz dertler var. Bir fikrim olacak, gidince daha net olacak bu konuyu söyleyeceğim de acaba daha farklı bir şey yapılabilir mi bir düşüneceğim. Onu varınca söyleyeceğim. Bir yolu komple bir analiz edeyim. Tuvaletler çok kişi merak ediyordur. Tuvaletler çok kirli arkadaşlar. Gelen giden giriyor. Hatta bu tarafta Sri Lanka'daki genel tuvaletler de kirli. Erkekler için hiçbir sıkıntı yok. Bir sağlıkçı olarak kadınlar için de HPV aşısını tavsiye ediyorum. Aşı olup <laughs> öyle buralara gelmeleri daha mantıklı olabilir. Çünkü 7 saatlik bir tren yolculuğunda bu tuvalete gitmek zorunda kalabilirsin. Kalacaksın da zaten. Çünkü bir şeyler yiyorsun, su içiyorsun. Çok normal. Kendinizi korumak için öyle bir şeyi bir araştırın. Daha mantıklı olabilir. Şimdi biz bir durakta durduk. Şimdi devam edeceğiz. Gelecek duraklarda, güzel manzaralarda görüşmek üzere. Ha, amcama bak nasıl poz veriyor.
Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do.
5,5 saat oldu. Burada oturmuş böyle gidiyoruz. Az kaldı. Bir 1,5 saat, 2 saat daha gider. Ondan sonra varırız yerimize. Epey bir rakım çıktı ya. Çok güzel rakımlı bir yere kadar gidiyor. Çok iyi ya. Yani böyle bir yolun yapımı sömürüler vaktinde yapılmıştır diye düşünüyoruz. Bakalım. Ama güzel, harika. Ne kadar telefonla da çeksem, GoPro'yla da çeksem asla aynı görüntü oraya gelmez. Muhteşem yeşillik. 5,5 saat yeşile maruzuz şu anda ve 7 saat olacak bu. Mükemmel. Devam ediyoruz. Ha. Köylerden geçiyor. Bol bol köylerden geçiyor.
What we're looking for in life.
Ya onlar da bizi çekiyor.
Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm.
Geldik biz geldik. Biletlere çıkışta bakıyor. Yani arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ben şimdi buradan çıktıktan sonra size güzel bilgiler vereyim. Ha. Buradan bir çıktıktan sonra. Evet. Okay.
Okay.
Şimdi şunlar biletler. Tamam. Ben sizin yerinizde olsam, biri bana böyle bir tane video gösterseydi ben şunu yapardım. Şöyle yapın arkadaşlar. Gidin bir 3. sınıf biletini alın. Yarı fiyatını verin. Ondan sonra gidin 2. sınıfa binin. Çıkışta da böyle direkt gidin, biletinizi gösterin. Hiçbir şey fark etmez. Ha şu rezerveli koltuklar falan, onlar tamam. Rezerveli koltukları internetten falan alıyorsun. Onlarla sonradan bak zaten oturacak yerin yok. Onlar ayrı bir olay. Ama normal lokallerle birlikte bindiğin 3. sınıf ve 2. sınıf ayakta olduğun, oturma garantisi olmayan onlar için ise tam olaraktan şunu yapın. Gidin 3. sınıfı yarı fiyatına alın. Gidin 2. sınıfta binin. Çıkışta da şurada gösteriyor. Bence çok mantıklı. Biz Ella'ya geldik. 2 gün kadar falan buradayız. Tren güzeldi. Bu arada sonda söyleyeceğim dediğim şey de şuydu. Buraya 2 saat uzaklıkta, trenle 2 saat uzaklıkta Nuwara Ella diye bir yer var. Çoğu turist oradan binip buraya kadar geliyor. Bu tarafta da manzara güzel diye 7 saat binmek istemiyorlar galiba. Oradan buraya kadar geliyorlar. Hatta bazıları sabah gidiyormuş, sonra bir daha geliyormuş falan böyle. Öyle de yapabilirsiniz. Yapılır mı? 7 saat yoruyor derseniz yapılır. 7 saat yoruyor ama ben 7 saat gelirdim tekrardan. Çünkü 7 saat boyunca yemyeşil manzaralardan mükemmel bir şekilde geliyorsunuz. Son 2 saat çok yüksek bir rakım. Burası Ella çok yüksek bir rakımda. Çok yüksek rakımlı manzaralar görüyorsunuz. Ama diğerlerinde öyle değil. Yüksek rakımlı manzaralar değil, daha farklı manzaralar. O yüzden orası ayrı güzel, bu taraf ayrı güzel. Karar size ait. 7 saat mi, 2 saat mi? Son 2 saatte bol turist biniyor. Şu meşhur fotoğraf var ya, sarkıyorlar, çekiyorlar. Zaten tam turistik fotoğraftı, tam iğrendirdiler son 10 dakikada falan. Böyle beni de çek ya da beni çek, ben böyle yapayım, ben şuradan sarkayım falan böyle. Fotoğrafı çekti, indi gibi bir şey oldu bütün olaylar. Kendinize iyi bakınız. Bir sonraki videoda görüşürüz.
We don't need no more. Even